Venator örümceği avlanmak için aklı hayale gelmeyecek bir yönteme başvurur.
La oğlum ortalığı asın la. La Allah Allah. Kaldır. Ortalığı as. Ha? Güzel.
Bu kurnaz örümcek yuvasını terk ediyor gibi yaparak avlarını yuvasına çeker.
Şerif Bey burası da tamam. Oldu değil mi?
Harika oldu ya. Harika.
Bu tuzaktan habersiz masum karıncalar birer birer örümceğin yuvasına doluşur.
Aa, zararına satışlar. Kapatıyorlarmış.
Buyurun, buyurun, buyurun,
Buyurun, buyurun, buyurun, buyurun efendim. Görüyorsunuz.
Geldiniz.
Buyurun, buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Oysa örümceğin yuvasını terk etmeye hiç niyeti yoktur. Onun amacı sadece kurbanlarını tuzağa düşürmektir.
Allah'ıma bu numara hiç şaşmıyor ya.
Hop verdim lan.
Ya ne bakıyorsunuz, ilgilenin. Geç kızım.
Gel la buraya, gel buraya. Oğlum bu ne lan? Ben sana L C D'ye Shrek ya da Mission Impossible koyacağım demedim mi oğlum? Hayvanlı belgeseli kim ne yapsın la?
Of. Oflama.
Hayat örümcekler için bir avlanma alanı ve avlanma araçları hiç değişmiyor.
Nerede lan bu şerik?
Wireless'ın şifresini abla.
Wireless mı? Ne yapacaksın şifresini?
Hmm, fıstık gibisin abla. Her yerden çekiyorsun, sana bağlanmak istiyorum. Kotasız indirmek, limitsiz gezinmek istiyorum abla.
Sen ne diyorsun ya? Sen bacak kadar boyuna ablan yaşındakilere sulanmaya utanmıyor musun ha? Terbiyesiz seni. Sana kim öğretiyor bunları bakayım ha? Hiç böyle konuşulur mu büyüklerle ha? Terbiyesiz çocuk. Hiç böyle şeyler söylenir mi ablalara ha?
İpek ne oluyor? Ya geleceğimizin garantörü olan çocuklara böyle mi davranmalıyız?
Hı, çok güzel. Battal boy sapıkla mini boy sapık yan yana. Harika vallahi.
Ağlama çocuğum. Ağlama güzel evladım. Söyle ne istiyorsun sen?
Wireless'ın şifresini.
Söyleyeyim. Fatih bin dört yüz elli üç Şerif. İpek ne var bunda kızacak?
Ay Ender, seninle zor uğraşıyorum zaten. Bir de küçük boy Ender çok fazla bana.
Allah Allah ya. Bu kız çocuklara niye böyle kötü davranıyor? Ya şunun sevimliliğine bak ya. Baksana. Ay. Aynı küçük İbo'nun küçüklüğü. Aynı. Aynı.
Abi ya. Saat on iki oldu. Sen hala kendini yengeye rezil etmedin. Ne oldu? Şimdi bir sorun mu var?
Canım çok sıkılıyor Serkan. Ya bu İpek'in çocuklara olan tavrı beni çok geriyor. Yoksa ileride Tango Keş'e de mi böyle davranacak diye düşünüyorum.
Tango Keş mi? O kim be?
İpek'ten olan çocuğum. Dün gece aklıma geldi. Çocuğun adını Tango ve Keş koyuyorum.
Ha. Tango ve Keş küçük başa. He, güzelmiş.
Hayat benimle güzel Serkan'ım.
Ama bu kızda bir anormallik var. Ya bu kadar agresyon fazla. İleride çocuğumuz olursa fritözde kızartır bu manyak.
Ah abicim ya, ana olmayan bilemez. Hele bir çıkarsın o bebeği. O bebek onun memelerinden cuk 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 diye o sütü bir emsin. Bak gör o zaman.
Höş ulan höş. Aklın yine nereye gitti sapık zihniyette?
E ne var canım? Aa, çocuğu emzirmeyecek mi yani? Benim yeğenim mamalarla mı büyüyecek canım?
Yok oğlum olmaz öyle şey. Annesi çok önemli. Beni on üç yaşına kadar annem emzirdi. Bak, bak şu halime. Aslan gibiyim. Beynim acayip gelişti. Komutlara karşı çok duyarlıyım. Anlık tepkiler verebiliyorum.